Hoş bari çocukları uyandırayım ya. Bugün onların okulu açılıyor ya. Çok heyecanlılardır eminim. Çocuklar! Çocuklar, uyanma saati. Bugün okulunuzun ilk günü.
Ya baba ya, neden okullar açılıyor? Yey, okul. Ha, okullar mı açılıyor? Öf ya.
Ay ben de sevineceğinizi düşünmüştüm. Neden sevinmediniz? Hadi bakayım. Şimdi elinizi yüzünüzü yıkayın, kahvaltıya gidin. Kahvaltıda ne var biliyor musunuz?
Ne? Yoksa Nutellalı ekmek mi? Yoksa sucuk mu?
Hayır, o ikili değil. Yumurta var.
Of. Of ya, yumurta mı varmış?
Evet. Hadi kahvaltıda görüşürüz.
Bari elimizi yüzümüzü yıkayalım. Aa, önce ben. Ya ben.
Oh be. Şu kahvaltı yapmayı özlemişim böyle bu çocuklarla ya. Uzun süredir yapmıyorduk kahvaltı böyle.
Geldik. Ya ilk başta seni geçmiştim. Sonra yakalandım. Hadi başlayalım.
Yam yam yam. Of, tadı çok güzel.
Güzel mi gerçekten ya, ben de bir yiyeyim. Çok, çok güzel, çok güzel. Ay ay, ben bir tuvalete kadar gideyim. Bu neydi ya? Hiç güzel değil bu yumurta. Ay gerçekten kustum ya. Kusma taklidi yapardım, gerçek oldu. Ay neyse bari formamı giyeyim. Ay formamı giyememişim. Neyse bugün okulun ilk günü. Serbest giyebiliriz. Geliyorum. Ben de bir giyineyim bari. Aa, bugün okulun ilk günüydü. Zaten ben forma giymem ki. Ben bir kaçım. Ben çıplağım. Ben de gideyim bari. Ay çok tuvaletim geldi. Elimi de yıkayayım. Geliyorum. Hadi bay bay baba.
Bay bay.
Hemen servise binelim şöyle. Beni bekle, beni bekle. Bay bay baba. Bay bay. Bay bay.
Ya öf ya. Ay bu benim yerim değil miydi? Ya of ya, arkaya mı geçeceğim? Sen öndesin. Ben neden arkadayım peki? Orasını bilmem. Yanımda aslında tanımadığım biri olma ihtimali var. Acaba kim? Merhaba. Aa, sen de kimsin? Sen de kimsin? Bana sen de demeyeceksiniz. Siz de. Ben sizin öğretmeninizim. Kinder Koleji'nden geliyorum. Evet, bu doğru. Kinder'de çalıştım ben. Kinder markasında. Ve sizin öğretmeninizim. Ve bu okulda çok az kişi var. Bunlardan birileri de sizsiniz. Hazır mısınız? Kaptan, yani şoför, hadi yolculuğa çıkalım. Yuhuu! Bakalım nasıl bir öğretmenmiş. Çok iyi bir öğretmenim. Tabii yaramazlık yapana. Pardon müdür öğretmenim. Çok sinir oldum ya. Ben de. Bir şey mi konuştunuz? Ha, yok. Havadan sudan işte. Hadi tamam o zaman. Gelin, bizim sınıfımız burası. Geldik ya, biraz yavaş olsanız. Ah, duyamıyorum kendimi. Ay. Özür dileyim. Sen öğretmenin üzerine mi düştün? Bu yaptığın çok ayıp, hem de okulun ilk gününde. Ya kendimi durduramadım, çok üzüldünüz. Aa, evet çok hızlıyımdır, söylemeyi unuttum. Ben çok güçlüyümdür, çok hızlıyımdır. Öyledir, işte bu benim. Evet çocuklar, teneffüs oldu. Diğer derste ben gelmeyeceğim. Başka bir dersiniz olacak. Başka bir öğretmen gelecek. Diğer öğretmeninizle şimdiden tanışmanızı isteyin. Adı ise Gergedan. Gergedan mı? Bu ikinci ve birinci bölümden bir tanıdık geliyor. Bana da bu birini hatırlattı bana. Ha? Hiçbir şey anlamadım. Neyse aman boş verin. Hadi görüşürüz. Neyse bari. Ay ben bir tuvalete gideyim ya. Ay teneffüs bitti, teneffüs bitti. Çok heyecanlıyım ya. Şimdi yeni öğretmenimiz gelecek. Acaba nasıl bir öğretmen? Gerçekten çok tanıdık geliyor aslında. Acaba nasıl bir öğretmen?
Ay yerler şaşılıyor, ne oluyor? Bir dakika, bu gergedan olmasın o? O hayvanat bahçesindeki.
Evet, tam da kendisiyim.
Ne? Bu kadarını beklemezdim bak. Ben de. Hadi derse geçelim. Onu boş verin. Tanıyoruz zaten birbirimizi. Geçelim madem. Çok heyecanlıyım ya. Ben de. Öğle arası olur. Ay bu öğle teneffüsü de ne uzunmuş ya. Ay benim yine tuvaletim geldi ya. Ben neden bu kadar tuvalete gidiyorum? Sen de istersen mideni çıkar ya. Hep tuvalete gidiyorsun. Allah Allah. Ay çok acıktım ya. Bir kantine mi gideceğim? Bir de daha ben birinci sınıfım. Kantin yasak ki. Bari öğretmenime söyleyeyim. Öğretmenim acıktım. Oh be, karnımı da doyurdum. Ben de tuvaletimi yaptım. Bakalım sıradaki dersimiz ne? Farklıysa da öğretmenimiz kim? Evet çocuklar, yeni öğretmeniniz geliyor. İşte ben sizin yeni öğretmeninizi. Acaba diğer öğretmen kim? Nasıl biri? Diğer bölümde bunu göreceksiniz. O zaman bay bay.